Salgın tedbirleri kapsamında işçilere tanınan kısa çalışma ödeneğinde süre bugün doldu. İşçi de işveren de uzatılmasını istiyor. C H P uygulamanın yıl sonuna kadar uzatılması için kanun teklifi verdi.
Çalışma ödemesi yaptık. Salgının seyrine göre peyderpey uzattığımız bu uygulamayı Mart sonunda bitiriyoruz.
Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan Mart sonuna kadar son kez uzatıyoruz demişti ve o süre bugün doldu. Milyonlarca kişinin faydalandığı kısa çalışma ödeneğinin devam edip etmeyeceği konusunda gözler hükümete çevrilmişken C H P'den konuyla ilgili bir adım geldi.
Bu konuda bir kanun teklifi verdik. Hükümeti bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Kimse bize para yok demesin.
Kanun teklifini C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin verdi.
İtibardan tasarruf olmaz deyip lüks makam araçlarına binenler, saraylarda oturanlar, yandaş müteahhitlerin borcunu bir çırpıda silenler, Uçuk İstanbul projesine para ayıranlar vatandaşa da para ayırsın lütfen.
Uygulamanın uzatılmasını işçi sendikaları da istiyor. Konfederasyonlar ödeneğin en az asgari ücret seviyesine çıkarılmasını talep ediyor.
Kısa çalışma ödeneğinin bir Nisan'da sona erecek olması birçok insanın işinden olmasının da önünü açacaktır.
Kısa çalışma ödeneğinin sonlandırılması durumunda işsiz sayısında ciddi bir artış yaşanacağı öngörülüyor. Salgınla birlikte katlanan rakamlara yenilerinin eklenmesi yaşanan ekonomik krizi de derinleştirecek. Uygulama konusunda yetkililer ne karar verecek henüz bilinmiyor.
İşsizlik rakamlarının on milyonu bulduğu ve pandemiden sonra bu, bu kararın, kısa çalışma ödeneği kararının çıkmasından sonra da bir milyon üç yüz bin kişinin bu işsizler ordusuna katılacağı ortadayken kısa çalışma ödeneğinin mutlaka yıl sonuna kadar uzatılması gerekmektedir.